6 ay önce bu işe başladım. Başta sadece ek gelir olarak düşünüyordum ama zamanla şoförlüğü sevmeye başladım. Saatlerce sokaklarda araba sürmek, yeni insanlarla tanışmak oldukça ilginçti. Her gün farklı hikayeler duyuyorsun ve bu işin en güzel tarafı da bu. Şoförlük, insanları daha iyi tanımayı öğretiyor. Bazen hiç beklemediğin insanlardan hayat dersleri alıyorsun. Ama herkes aynı değil. İyi insanlar da var, tuhaf ve rahatsız edici tipler de. Kimin arabaya bineceğini önceden bilmek bazen imkansız. Tabii ki başıma korkutucu olaylar da geldi. Ama bir tanesi var ki, bugün bile düşündükçe içimi sıkan, asla unutamadığım bir geceyi hatırlatıyor. Bir gece bir sipariş aldım. Adres yolun kenarında bir noktayı gösteriyordu. Gece vakti olsa da fazla düşünmedim çünkü bu işin içinde her türlü sipariş var. Yol sakin, ara sıra uzaktan araba ışıkları görünüyordu. İçimde büyük bir huzursuzluk yoktu ama yine de dikkatli olmaya karar verdim. Genelde böyle siparişlerde yolun kenarında ya da bir yerde bekleyen birini bulursun. Ancak varınca haritada gösterilen yerin yol değil, yol kenarındaki sık ağaçlık olduğunu fark ettim. Burası karanlık ve ıssızdı. Sokak lambaları bile buraya ulaşmıyordu. Sadece arabamın farları birkaç ağacı aydınlatıyordu. İçimden bir ses daha ileri gitmememi söyledi. Ağaçların arasında garip bir aura vardı. Sanki birileri beni izliyordu. Hava durgundu ama bu sessizliğin içinde tuhaf bir gerginlik vardı. Böyle yerlerde insanın nefesi bile farklı gelir. Sanki boğulacakmışsınız gibi. Bir süre bekledim. Gece vakti ormana girip müşteri arayacak değildim. Üstelik burası o kadar tenha bir yerdi ki. Sonra ağaçların arasından iki kişi çıktı. Üzerlerindeki kıyafetler kirliydi, aşırı zayıf görünüyorlardı. Yürüyüşleri dengesizdi, sanki ayakta durmakta zorlanıyorlardı. Onları görür görmez bu siparişi aldığım için pişman oldum. Ama artık buradaydım ve geri dönmek için çok geçti. Ne olursa olsun bu adamları arabaya alıp gitmek zorundaydım. Arabaya bindiklerinde içimde garip bir sıkıntı hissettim.
Sakalları, saçları birbirine karışmış, gözleri kıpkırmızıydı. Uyuşturucu etkisinde oldukları belliydi. Kendilerinde değillerdi, başka bir dünyadaymış gibiydiler. Gidecekleri yeri söylediler ama ben zaten bu yolculuğun normal olmayacağını hissetmiştim. "Bas gaza," dedi biri arka koltuğa yaslanarak. Ne selam verdiler, ne başka bir şey söylediler. İçimde kötü bir his vardı, sanki her an bir şey olacaktı. Arabada tuhaf bir hava vardı. Adamlar hiçbir şey söylemiyor, sadece nefes alıyorlardı. Ortam giderek ağırlaşıyordu, sanki isteseler beni saniyeler içinde yok edebilirlerdi. Birkaç dakika sürdü ama içimdeki tedirginlik büyüyordu. Dikiz aynasından bana baktıklarını fark ettim. Araba içi tamamen sessizdi. Ne zaman aynaya baksam, ikisinin de dikkatle bana baktığını görüyordum. Sanki beni inceliyor, bir plan yapıyorlardı. Ellerim terlemeye başladı, kalbim hızla çarpmaya başladı. Soğuk terler sırtımdan akıyordu. O an, bu adamların herhangi bir anda bıçak çıkarıp saldırabileceklerini düşündüm. Sonra arka koltukta fısıldaşmaya başladılar. Dikiz aynasından bakınca birbirlerine bir şeyler söylediklerini görebiliyordum ama tam olarak ne yaptıklarını anlayamıyordum. Panik yapmamaya çalışarak aniden hızlandım. Şansıma ileride daha aydınlık ve insanların olduğu bir bölge vardı. Oraya doğru hızla ilerledim. Tam o sırada arkadaki adamların söylediklerini net bir şekilde duydum. Bugün bile aklımdan çıkmayan iki cümleydi. "Lanet olsun. Sana dedim daha hızlı olmalıydın." O an vücudum buz gibi oldu. Başımı çevirip arkaya baktım. Önceki ürkütücü yüz ifadeleri kaybolmuştu. Biri diğerine sinirle bir şey söylüyordu. Dikiz aynasından baktığımı fark edince gözlerini kaçırdılar. Artık anladılar ki istedikleri plan tutmamıştı. Hızlanıp istedikleri yere ulaştım. Neyse ki çok uzak değildi. Arabadan inerken buruşuk birkaç banknot çıkarıp önüme attılar. Suratlarında sinir ve hayal kırıklığı vardı. Hiçbir şey demeden uzaklaştılar. Onların gittiğini görmek bile üzerimdeki büyük yükü hafifletti. Derin bir nefes aldım ama hala kendime gelemiyordum. Bu olayı düşündükçe tüylerim diken diken oluyor. Çünkü bu adamların niyetleri açıkça belliydi.
Öncelikle gecenin bir vakti ıssız bir ormanda ne işleri vardı? İkincisi, gitmek istedikleri yer aslında oldukları yere çok da uzak değildi. Yürüseler bile kısa sürede varabilirlerdi. Her şey çok garip ve tehlikeliydi. Bu, şoförlük yaparken yaşadığım en korkunç olaylardan biriydi. Artık daha dikkatliyim. Gece sipariş alırken iki kez düşünüyorum. Eğer bir şey bana garip gelirse tereddüt etmeden o siparişi iptal ediyorum. Trafikte sıkıştığında zaman geçmek bilmez. Sabır tükenir, saatlerce dur kalk yaparsın. Bazen tek bir müşteri bile almadan dönersin. Uzun zamandır Uber şoförlüğü yapıyorum. Günler genelde sıradan geçer ama bazen öyle şeyler yaşarsın ki aklından silinmez. İşte onlardan biri. O akşam iş yoğundu. Sürekli müşteri alıp bırakıyor, üstüne güzel bahşişler de topluyordum. Zaman su gibi akıp geçti. Farkına varmadan gece 3 olmuştu. Gözlerim yorgunluktan ara ara kapanıyordu ama devam ediyordum. Derken bir çağrı düştü. Adres, gece kulüplerinin yoğun olduğu bir bölgedeydi. Oralar hep hareketlidir. Kimisi sarhoş halde taksilere biner, kimisi kavga çıkarmaya bahane arar. Kendi kendime düşündüm. Acaba bu insanlar yarın burada ne yaptıklarını hatırlayacak mı? Gittim, bekledim. Kısa bir süre sonra genç bir kız hızla arabaya bindi. Sanki biri peşindeydi. Kapıyı kapatır kapatmaz panikle, "Lütfen çabuk sürün" dedi. Sesi titriyordu, nefesi düzensizdi, koşmuş gibiydi. Telaşı dikkatimi çekti ama işimde her tür insan gördüğüm için sorgulamadım. Yola koyulduk. Ne selam verdi ne de tek kelime etti. Ama dikiz aynasından baktıkça fark ettim. Sürekli arkasına dönüp kontrol ediyordu. Yüzünde bariz bir korku vardı. Barın ışıkları geride kaldıkça nefesi daha da hızlanıyordu. Bu durum beni de tedirgin etmeye başlamıştı. Gerildim. Tam o sırada aynadan bir araba gördüm. Siyah, lüks bir araç hızla yaklaşıyordu. Bu saatte böyle arabalar ya çok zengin gece kulübü müşterilerine aitti ya da tekin olmayan insanlara. Arkamızda durdu, defalarca selektör yaptı, kornaya bastı, resmen bizi durdurmaya çalışıyordu. Kız dönüp arkaya baktı ve aniden çığlık attı. Aman Allah'ım! Gözleri kocaman açılmıştı. Ellerini ağzına kapattı. Sonra birden bana dönüp omuzlarımdan tuttu ve yalvarmaya başladı. "Lütfen durmayın, daha hızlı gidin."
Gözlerindeki korkuyu tarif etmem imkansızdı. Yüzü bembeyaz olmuş, gözleri yaşlarla dolmuştu. İçimden bu adam kim, ne istiyor diye geçirdim. Ama düşünmeye fırsat bile bulamadan siyah araba hızlanıp önüme kırdı. Yolu tamamen kapattı. Mecburen durdum. Kalbim deli gibi çarpıyordu. Çok kötü bir şey olacağını hissediyordum. Arabanın kapısı açıldı. İri yapılı bir adam indi. Yüzü öfkeden gerilmişti. Ama asıl beni donduran şey elindeki silahtı. Ne ben ne de kız kıpırdayabildik. Adam ağır adımlarla yaklaşıp silahı doğrudan bize doğrulttu. Kaçacak yerim yoktu. Dua etmekten başka elimden bir şey gelmiyordu. Adam arabanın etrafında dolandı, sonra kızın oturduğu tarafa yöneldi. Kapıyı açıp onu kollarından kavradığı gibi dışarı çekti. Kız çığlık attı, çırpınıyordu. "Yalvarırım bırak beni, bir daha olmayacak." Sesindeki çaresizlik o kadar gerçekti ki kendimi bir korku filminin içinde gibi hissettim. Bir şey yapmak istedim ama adam bir anda silahı bana doğrultup sert bir sesle "Karışma. Bu kız benden uyuşturucu çaldı. Cezasını çekecek," dedi. Şok oldum. Kızın gözlerindeki korkuyu asla unutamam. Bana bakıyordu, yardım istiyordu. Ama ben donup kalmıştım. Adam kızı arabasına itti. Kapıyı çarpıp hızla uzaklaştı. Ne yapacağımı bilemedim. Polisi aramak geçti aklımdan ama onların ne kadar hızlı olup bir şey yapabileceklerini bilmiyordum. Üstelik başımı belaya sokmak da istemiyordum. Adamın kim olduğunu, ne kadar tehlikeli olabileceğini bilmiyordum. Ya kızı bulduğu gibi beni de bulursa? Hem kız gerçekten suçsuz muydu? O gece işi erken bıraktım. Daha fazla müşteri almadım. Eve gittim. Ama içimde bir ağırlık vardı. Hala o kıza ne olduğunu düşünüyorum. Ama cevapsız kalan sorular içimi kemiriyor. Bazen işinde öyle şeyler görürsün ki, onların yükü yıllarca peşini bırakmaz. Uber şoförü olarak her gece farklı insanlarla karşılaşıyorum. Kimi işten çıkmış eve dönüyor, kimi arkadaşlarıyla içmiş, kimi de sadece sessiz bir yolculuk yapmak istiyor. Bazen yol boyu muhabbet ediyoruz, bazen de tek kelime etmiyoruz. Ama ne olursa olsun bu işi seviyorum. İnsanların hayatına küçücük de olsa dokunmak garip bir his. Bir gece biraz soluklanmak için durup yemek yemeye karar verdim. Sessizce yemeğimi yerken arka kapının hızla açıldığını duydum. Bir an irkildim. Döndüm baktım, kapıları kilitlemeyi unutmuşum.
Adam sanki önceden rezervasyon yapmış gibi rahatça oturdu. Şaşırarak arkamı döndüm ve "Nereye gidiyorsunuz?" diye sordum. Adam kısaca "Sür" dedi. Tuhaf bir histi. Normalde yolcular adres söyler, hatta bazıları sohbete bile başlar. Ama bu adam tek kelime etmiyordu. Uber'den sipariş almaya alışığım ama bazen yoldan müşteri aldığım da oluyordu. Yine de adres vermemesi içimde bir huzursuzluk yarattı. Sürmeye başladım ama gözüm dikiz aynasındaydı. Adam garip hareketler yapıyordu. Kendi kendine gülüyor, arada bir şeyler mırıldanıyor, bazen de başına vuruyordu. O an anladım. Bu adam normal biri değildi. Ama ne yapabilirdim? Arabada yalnızdım ve gece yarısıydı. Derin bir nefes alıp tekrar sordum. "Nereye gidiyorsunuz?" Adam bir süre sessiz kaldı. Sonra dikiz aynasından gözlerimin içine baktı. O an hava ağırlaştı, sanki zaman durmuştu. Sonra yavaşça, "Bu arabanın tasarımı pek iyi değil, biraz düzeltmek lazım" dedi. Ne dediğini tam anlayamadan cebinden bir bıçak çıkardı ve koltukları delice yırtmaya başladı. Kendi kendine gülüyordu. O an refleksle direksiyonu sertçe çevirip arabayı durdurdum ve bağırdım. "Ne yapıyorsun?" Adam aniden çığlık attı. Sonra bıçağı kaldırıp bana doğru savurdu. Son anda geri çekildim. Düşünmeye bile fırsatım yoktu. Kapıyı açtığım gibi kendimi dışarı attım. Ellerim titriyordu. Hemen birkaç adım uzaklaşıp polisi aradım. O sırada adam da arabadan indi. Bıçağı savura savura bana doğru gelmeye başladı. Şans bu ya, olduğum yer oldukça tenhaydı. Ne bir araba ne de bir insan vardı. Panikle yakındaki ağaçlık alana doğru koştum, bir ağacın arkasına saklandım. Biraz peşimden geldi ama sonra arabaya geri döndü. Kalbim deli gibi çarpıyordu. Uzak bir köşeden onu izlemeye devam ettim. Silüeti arabamın ışığında net şekilde görünüyordu. Arabaya tekme atıyor, camlara taş fırlatıyordu. Şans eseri polis hızla geldi. Adamı etkisiz hale getirdiler. Ben de saklandığım yerden çıkıp yanlarına gittim. Meğer adam psikolojik sorunları olan biriymiş ve evinden kaçmış. Rastgele benim arabama binmiş. Polis saldırganı etkisiz hale getirdikten sonra beni karakola götürdü ve ifademi aldı. Olayın şokunu hala atlatamamıştım. Arabamın içi mahvolmuştu. Koltuklar bıçak darbeleriyle yırtılmış, camlarda çatlaklar oluşmuştu. Olanları düşündükçe sinirim bozuluyordu.
Bir süre sonra saldırganın ailesi karakola geldi. Yorgun ve perişan görünüyorlardı. Adamın ağır psikolojik sorunları olduğunu, birkaç gün önce evden kaçtığını ve tedavi altında olması gerektiğini söylediler. Yalvararak benden şikayetimi geri çekmemi istediler. Arabamdaki tüm hasarı karşılamayı teklif ettiler. Normalde böyle bir durumda geri adım atmazdım. Ama uzun sürecek bir mahkeme süreciyle uğraşmak da istemiyordum. Ailesinin gerçekten üzgün ve çaresiz olduğunu görünce düşündüm. Önce zararın karşılanacağından emin olmak istedim. Arabayı tamir ettireceğim servisin bilgilerini verdim ve ödemeyi doğrudan servise yapmalarını söyledim. Günler sonra servisten arayıp tamir masraflarının ödendiğini söylediklerinde şikayetimi geri çektim. Ama polis, saldırganın psikiyatrik durumu nedeniyle onu zaten serbest bırakmayacaklarını söyledi. Mecburi psikiyatri muayenesine götürüldü ve doktorlar uzun süre tedavi görmesi gerektiğine karar verdi. Olayın üzerinden haftalar geçti ama etkisi geçmedi. Direksiyon başına geçtiğimde dikiz aynasından birinin bana saldıracağını hayal ediyordum. Uykusuz geceler geçirdim. Sonunda fark ettim ki bu işi yapmaya devam edemeyeceğim. Uber sürücülüğünü bırakıp başka bir işe yöneldim. Şimdi hala gece tek başına direksiyon başında çalışan şoförleri gördüğümde içim ürperiyor. O gece hayatımı kaybedebilirdim. Ama en azından öğrendiğim bir şey var. Hayatın ne getireceğini asla bilemezsin.